Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi ağaç evi, ay, ev yapıyordum. Um, bu benim ilk videomuz. Bu benim ilk videom. Yeni kanal hmm, yaptım. Yani bugün kanal yaptım. Bugün kanal yaptığım için yani yapmıştım. Sonra da ben birazcık böyle ev yaptım. Böyle şey yaptım. Bunları aldım. Şu büyük şeyler hile ama diğerlerinin hepsi hile değil. Bir tane de demir sırla demir atlık yapmıştım ama onlar hi hiç hile değil. Yani öyle göz gibi YouTube'a yeni başladım. Yeni başladığım için hmm, endişeliydim ilk başta. Sonra endişem gitmişti. E, bu arada evi büyüteceğim. Çok heyecanlıydım böyle sanki hep ben bu bunu yapmak istemiştim. Hep ben YouTuber olmak istemiştim. Hayalimde bile görüyordum. Sonra anneme zorladım, zorladım. Kabul etti yani. O yüzden arkadaşlar YouTube'a başladım sonunda. YouTube başladım. İlk gün bu. İlk endişeliydim. Sonra da tam videoyu başlattım. üç saniye kala orada üç yazısı yazacak. iki, bir, sıfır diyecek. Tam o üç sayısı geldiğinde kendimi toparladım ve bunu yapmaya inandım. Ve arkadaşlar yaptım. Hemen şöyle evimi bitireceğim arkadaşlar. Hemen yapalım arkadaşlar. Ay, ne oluyor ya? Hemen girelim evimizi. Yapalım. Oyun manyadı. Geri dönüyor. Hemen ev yapalım. Hemen şuraya odunumuzu alalım işte. Şunları kullanayım. Benim için renk fark etmiyor arkadaşlar. Ben bütün renklerle yapıyorum. Yani o yüzden benim için hiç renk fark etmediği için ben önüme hangi odun gelirse kazıyorum yani. Bir hani mesela bura beyaz, burası siyah. Bura beyaz, şimdi ay işte siyah değil, kahverengi. Benim için hiç fark etmiyor yani arkadaşlar. O yüzden ben direkt önüme gelen rengi yapıyorum. Hemen şöyle evimizin üst katını yapalım. Hemen şöyle yapalım. Şura şöyle. Arkadaşlar ben hiç G modaya girmeyeceğim. Sadece burayı böyle falan hiç toplayamam diye YouTube'da endişeli olduğum için birazcık da korkmuştum. Ama olmak istiyordum.
O yüzden hemen şöyle kenarları parlatın. O yüzden birazcığını yapmıştım. Birazcığını yaptığım için özür dilerim. Hepsini keşke videoda yapsaydım. Hemen şöyle tamamdır. Buraya baltamı alacağım ya ben. Baltacık neredesin? Hemen koyayım odunlarımı. Dur dur. Bir şeyler yapabilirim acaba? Crafting table ver. Hemen bir sürü şey yapabilirim. Ne yapayım? Chest yapayım birazcık. iki, üç, dört tane chest yapalım. Şundan yapalım birazcık. Birazcık fırın yapalım. Fırını çok iş, ihtiyacım var. Şundan da birazcık yapalım. Kılıç kesinlikle olmalı. Acaba burayı bildiğimiz oda gibi yapacağım. Bir tane de bundan koyalım. Onu yapmayayım ya. Ciddi yapmayayım. Ne yapabilirim arkadaşlar? Hemen bakayım. Birazcık da kürek yapayım. Hiç çapam yok. Balta çok lazım. Çapa yapayım. Şu anda da yapabileceğim. Ha, ha, ben arkadaşlar burayı hemen düzenli. Şimdi chestler nerede? Hemen arkadaşlar böyle bir, bir de orada chestimiz var. Burası çok mu az ışıklı oldu ya? Tövbe tövbe. Kırıyorum tekrar kırıyorum. Arkadaşlar burası çok çok az ışıklı oldu. O yüzden yapacağım. Hemen öldürelim. Sonra da uyuyalım. Kapıyı kırıyordu ya. Ben de korktum bir an, orada dona kaldım. Sesim de çıkmadı. Hemen şöyle. Orada bir kılıç malzeme var. O yüzden bunları biraz yanı chest'e koyacağım.
Buraya özel şeylerimi koyacağım. Bu yani buraya silah. Burası silah olacak. Şunu alabildiğim kadarını alayım. Ne şey yapmışım ben. Çok taşmış. Niye eliyorsun adam? Silahlar buraya. Üstümü full boşaltacağım. Ne silah varmış arkadaş. Hmm. Beş. Aşağı büyülü şeyler. Büyülü ama çapa olsun. Oraya koyacağım. Onda bunlar silah sayılır. Sen gir, sen gir, sen gir, sen gir. Daha burası full silah tarzı oldu. Tamam, daha girecek var. Şunları da alalım. Aldık mı? Almışız, hemen onları da şeye koyalım. Chest'imize hepsi silah çoktu. Buraya ne koyalım? Hadi buraya da bloklarımızı koyalım. Şunları alalım. Mesela bunlar blok blok hak ediyor. Sonunda da blok olarak aa, fırın da var. Aşağı fırını alalım hemen. Zaten daha bloğumuz yok üstümüzde. Hmm, orada hiçbir şey koymamışız. Şurada kırk yedi tane odun olması lazım. Ana yoksa üstümde mi? Yok değil. Her neyse. Şu fırınları alalım arkadaşlar. Yani niye gelsin ki buraya? Bir tane şöyle. Bir tane böyle. Şuraya koymuyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane kazma ver bana. Ne yapayım ya? Chest güzel durmuyor. Ben güzel ayarlıyorum. Ben niye buraya giriyorum ki? Şu kazmayı koyacaktım. Hemen fırınları yerleştirelim. Bir şuraya. Bir de şöyle.
Şöyle koyalım. Hmm, şuraya da şu malzemelerimizi koyalım. Şöyle. Bunlar ne işe yarayacaksa. Yani arkadaşlar hemen şöyle koyalım. Arkadaşlar hemen şöyle koyalım. Bir yumurta kaldı. Evimiz artık bence daha da güzel oldu. Acaba dışarıdan görünüşü nasıldır? Hemen şöyle. Bu kapıyı da demir kapı yapmayı düşünüyorum aslında. Çok büyük olmuş. Ama şuralar komik durmuş. Buraya blok ekleyecek. Hemen blok yapalım. Elimle kazacağım. Arkadaşlar, uzun sürse de hemen elimizle kazalım şöyle. Hadi sekiz blok yeter ya. Zaten biliyorsunuz bir tanesinden dört blok çıkıyor. Hemen yapalım. sekiz blok da yetmeyi bilir de. Tek bir blok yani. Evet, tek bir blok istiyorum yani. Bir bloğunuz bile mi yok? Hadi bir blok. Şu blok olabilir mesela. Hemen kıralım arkadaşlar. Ay. Hemen şöyle geçelim. Hemen arkadaşlar. Şöyle. Şunu kıralım. Giderken yola blok koymayalım. Yoksa blok evimiz falan olmaz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Abone olursunuz ve videoyu beğenirseniz çok çok teşekkür ederim sizlere. İnşallah beğenenler veya Abone olanlar sınavlarında falan yüz alır. İnşallah. Bu arada videoyu beğenmediyseniz dislike da atabilirsiniz. Beni kırmazsınız yani. Beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın bu arada. Ve hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoyla görüşürüz. Dın dın dın. Bu arada yemek yiyeyim be. Yemek yiyince kapatacağım bu videoyu. Her neyse yemeğim yokmuş. Bari odunları kırıp kapatayım. Ha, odunları kır. Daha çok odun. Al şunları. Alsana be adam. Bunları özel bir şey için kırdım. Bunlar arttığı için videoyu da bitireceğim için burada eve gitmeyi üşendim. Hı. İşte çok güzel bir merdiven oldu. Hoşçakalın ve bay bay. Dın dın dın.